Makine burada kardeş. Aha gör. Allah'ını ölürüm senin be. Bak şuna bak. Şuna bak şuna. Görüyorsun değil mi? Kuralsız, illegal. İstediğimiz gibi. İyi kötü. Bak. Basamaklar çelik. Sonra bak koltuğa bak. Bak. Sonra bak. Daha neler yaptık bak. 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 Aha neler var neler, sen daha ne diyorsun ya? Bak. Gerektiğince çıkıyoruz dışarıya. Ama sonuçta çıkıyoruz. Arada bir lazım oldukça. Deli gibi gereksiz yere motor sürmenin bir anlamı yok. Ama sürdüğüm zaman da illegal egzozlu sürerim. Aha al. Kimsenin de saklım yok. Al. Al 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 al. Girsin gözünüze al. Kim olursa olsun. Hadi eyvallah. Ben çıkıyorum şimdi. Aşağıdayım zemin katta. Motoru buraya koyuyorum zaten. Basamakları taktım. Fileler aldım direksiyona. Yağ kapağının ucuna. Sonra buraya. Pro Taper'ın fren kılıfı var altında. Bu şekilde. Makine bu. Şu yastığı yıkadım. Buraları boyadım. Asıl önemli olanları göstermedim. Ah. Egzoz da bağırıyor. Al. O kadar basit. Beni bilenler biliyor. Bilmeyen öğrensin. Hala varsa.